Anladığım kadarıyla böyle bir samimiyet de vardı. Onun için belki de o şarkılar
E tabii yani.
Bir de
eskimiyor, o ruhu biz hala yaşıyoruz.
Şarkı tadında şarkılar.
Şimdikilere bakarsan
Sanayi şarkıları değil de onun için.
Şarkı tadında şarkılar.
Akustik
Sabahcığım bir de bir de şöyle bir
Bakın biz
enstrümanlar canlı canlı.
durum var.
Ne kadar hoş.
e, bizim
Bir de affedersiniz, bir de şöyle bir durum var. O, o jenerasyon birbirini hiç kıskanmadı.
gerçekten mi?
Hayır.
Tabii.
Mı acaba?
Mı acaba?
Herkes birbirini saçır.
Aynen ben de.
Hayır kesin. Hayır hayır hayır. Hayır.
Çok lokal, çok
Ama şimdi başladı.
Hayır çok çok.
mevzi.
<laughs>
Yani şimdi
Çok mevzi.
Benim niye öyle göbeğim yok?
şimdi beş yüz tane sanatçı varsa iki yüzü birbirinin gözünü oyuyorsa o zaman ben sana söyleyeyim yüz kişiysek biz bir ya da iki kişi birbiriyle didişirdi.
Ha.
O da mutlaka sivrilmiştir ve atılmıştır arkadaşlıkları.
Ama şeyle hani tabii ki bu sizin grubunuz içerisinde öyle kimse olmadığına eminim yıllar sonra beraber olduğunuza göre. Ama şeyleri falan hep duyarız ya mesela İzmir'de işte fuar zamanında benim söylediğim şarkıyı söylemeyeceksin deyip
Ama
O az solist,
altındakilere.
az solist,
Ha.
az solistler yapar
o başka bir şey.
Ya da işte birbirine
onu.
o biraz aslında saygıdandır o.
ne o kıyafetler kesilirmiş, ayakkabılar yok edilirmiş falan varmış yani.
Şimdi onlar, bak ama dikkat
Yani çok çok uç
Daha
et,
artık yani beş
başka artık.
tarzlarımız değişik.
yok.
Ha, tamam.
Bak şimdi bizim eski pop müziğine e, gönül verip de bütün sıkıntısını yıllar önce çeken bizim jenerasyon, e, birimize bir şey olduğu anda hemen bir araya geliveririz.
Doğru söylüyor.
Hmm.
Hiçbir sektörde bu yoktur. Bu
Doğru söylüyor.
Doğru.
Evet.
Turizm Bakanı'nın da itirafıdır yani.
Bunu gözlemledim ben de.
Bu popçuların
Gözlemledim.
Şunu söyleyeyim.
birbirini tutması başka der yani.
on iki kişinin
Tabii hep öyle.
Zamane popçu.
on iki kişinin bir araya gelip albüm, iki tane albüm çıkarıp ve de on senedir çalışıyor olduğu bir şey var mı?
Çok doğru.
O, o senin e, şeyinle de ilgili tabii yani e, tavrın,
Ama e, Semiha'nın söylediği de doğru. Yani
Tabii canım yani.
yapıcılığınla ilgili.
Şimdi aslında
Şimdi ben Çiğdem'i kıskansam ya da Dicle'yi kıskansam bu grupta ne kadar gideriz bir
sağ ol hayatım da ama
Tabii.
arada?
Tabii canım.
İskender'in Hurşit'i kıskandım ya da Baha abi.
Ama hepiniz belli bir olgunluğa gelmişsiniz zaten. Hani kıskançlık.
Tabii benim benim o kadar güzel gitarım yok
Ay akıl yaşta dil baştadır diye bir şey var Sabah.
Evet.
Yani
mesela.
Anladım.
olgunlukla da alakası yok bunun gerçekten.
Alakası yok. Yaşla hiç alakası yok yani.
Ben de senin kadar yakışıklı değilim
Hiç alakası yok.
Sabah öteki arkadaşlarımız ayrıldıktan sonra ben de ayrıldım öteki arkadaşlarımla.
mesela.
Kardeşlerim e, profesyoneller adı altında bir süre sürdürdüler eski dostları.
Evet.
Sonra benim e, aynı zamanda müzisyen olarak yani çalgıcı olarak da çalışıyorum. Bir, bir, <laughs> birçok arkadaşımla birlikte çalıştım.
Çalgıcı.
Asım Aralman'la çalıştım, Güzin'le çalıştım. E, işte eski arkadaşlarımla çalıştım. Sonra Hurşit'ten düşünmüşler arkadaşlar. Gerçekten ekstralarda falan böyle sağa sola giderken hep birlikte ben artık klavyenin başına geçiyorum. Arkadaşlar beraber, hep beraber çok güzel bir e, birliktelik oluyor yani.
Yani sen eşlik değil bir marka olarak değer
O bütün o...
Marka olarak e, sağ ol,
katıyorsun. Katma değerin
Ot, oturmuş
teşekkürler.
yüksek Baha abicim.
yani kök, köklendi, kalıp oldu gibi yani bu olay.
Yani arkadaşlar fazla uzak kalamıyorlar birbirlerinden. Yani yine büyüme ve kalabalıklaşma eğilimi var.
Maşallah Allah ayırmasın.
Çünkü insanlar birbirlerini çok seviyorlar. Yine de değil mi Hurşit'ciğim?
Piyasa koşulları uygun olsaydı inan o on iki kişi birbirinden
Yani arıyorsun o güzel, yani bir şey olsa da
Gitmez.
ayrılmazdı.
Tam herhalde o kriz zamanına falan denk geldiniz.
Nur bizimle olsa diyoruz falan, Nur
şu var
Tabii.
yoldaş.
yani e, ekonomik e, sebepler yüzünden insanlar ayrılıyorlar.
Evet ya.
Çünkü e, işte bugünkü ülkemizdeki ekonomik şartlar malum. E, grup ne kadar kalabalık olursa işi kaldırmıyor.
Ya düşünsene yani şimdi böyle kaz- Çalışırken beş lira kazanıyorsan öyle çalışıyorken bir lira kazanıyorsun.
Maalesef. Maalesef.
Bu defa ekonomik krize girmiyor.
Ama şimdi
Kendi içinde krize girmeye başlıyor.
kendi krizi tabii.
Döndüremiyorsun ki. E, yaşamın devam etmiyor. Ne oluyor?
Ya da ya da mesela hani herhangi bir bayi toplantısında atıyorum bir belli tek bir sanatçıya hani astronomik bir rakam verileceğine aynı para on iki kişiye verilir.
Kopmalar başlıyor.
Belki de daha çok eğlenilir eski günlere
Tabii.
Sabahcığım kolumuz kanadımız kırık.
gidilip de.
Çünkü herkes e, haysiyetiyle çıkıp e, hiç e, magazinin çarpık yüzüne bulaşmadan haysiyetiyle çıkıp işini yapıp e, sahneden inen, işte ekrandan ayrılıp gidip özel yaşantısını sessiz sakin ölçüler içerisinde yaşayan insanlar. Bunun ben erdem olduğunu düşünürdüm. Bunun büyük bir kayıp olduğunu görüyorum. Yani bu insanlar, şuradaki grup, ne bileyim ben sürekli dillendirilse, sürekli gündeme gelse, çarpık bir şekilde de gelse eminim hepimiz paraya para demeyeceğiz. Ama bu bir duruştur, bir kahramanlıktır. Şov dünyasının kurallarına bu şekilde sırtı dönüp hala Hurşit Yenigün'ün dediği gibi on sene bu birlikteliği korumak ve sahneden indiğinde insanların ayakta alkışlayıp ceketini iliklemesi, bu çok önemli bir şeydir.
Şimdi gruplar kuruluyor.
Bunu herkes başaramaz.
Üçüncü ay birbirlerinin gözlerini oymaya başlıyorlar.
Doğru. Değil mi?
Biri birinden ayrılıyor.
Bunu herkes başaramaz değil mi Hurşit?
on sene.
Evet, tabii.
Yani bakar mısın?
Bizim kolumuzun kanadımızın
Dile kolay yani.
Tabii, tabii,
Ya ben kendi
kırık olduğu yer
tabii.
adıma şöyle bir şey söylemek istiyorum.
derli toplu yaşamlarımız, başka bir şey değil yani.
Mesela tamam, ben gerçekten başka bir jenerasyonum burada onlar arasında.
Çok da başka değilsin. Sen de sonusun başısın yani hani.
Hayır ama şöyle bir şey. E, bu zamanın e, gençlerinden, benden birkaç yaş küçüklerden biz yine de daha farklı yaşadık ve büyüdük. Ben müzisyen bir ailede onların zamanı müzikleriyle, o duygularla, o şarkılarla büyüdüm. Hani armut dibine düşer.
Tabii.
Ha, gerçekten de e, böyle oldu. Dolayısıyla bu ekibe uyum sağlama problemim hiçbir şekilde olamaz. Aynı eğitimi gördüm. Aynı duygusallık, aynı sevgi, aynı yetiştirilme tarzı, aynı yani e, saygı, sevgi, aynen
Bir de onların içinde de hala aynı o genç ruh var ama.
var. Bir de şu da çok önemli bir
O da çok önemli.
Yakında beste bile gelebilir yani.
şey. Bir de bir de şunu da söylemek istiyorum.
Anımsarsın ya beste. Çünkü o da onların içinde
Dic- Dicle bir de onların eline doğdu.
Evet.
büyüdü.
Bir de şunu da söylemek istiyorum. Ee, ben şanslı buluyorum kendimi. Çok şanslıyım. Çünkü birçok insan gibi sıfırdan başlamak mecburiyetinde kalmadım. Konservatuvar okudum ama bu ekibe girince artı birle başlamış oldum. Ben onlarla birlikte pişiyorum.
Doğru.
Ee, onlara saygım hepsine sonsuz. Hiçbir zaman bir adım önlerinde olmak istemem saygımdan dolayı.
Estağfurullah.
Hep arkada olayım. Ee, onlara mümkün olduğunca destek olayım. Onların e, o sevgisi, yani mesela geçenlerde bana bir doğum günü yapıldı sahnede.
Yerim seni.
Yani bir pasta kesildi, bir şampanya patlatıldı. Ben duygulandım, baktım Semiha ağlıyor ya.
Hmm.
Yani ben bunu gördükten sonra
Evinizde doğdu değil mi?
Tabii
Yani gibi.
öyle sayılır tabii yani.
eline doğdu yani. Dicle onların eline doğdu.
Şimdi her tabii takımda bir e, pozisyonlar vardır mesela. Liberomuz, forvetimiz Semiha'dır bu takımda değil mi Hurşit?
O zaman
Yani mesela,
Lokomotifimiz odur.
forvet.
mesela, mesela
Efendim?
Semiha bizim lokomotifimiz.
bir şey söyleyeyim. Mesela kalede İskender Doğan vardır yani. Şimdi bunu değiştireme, başka kaleci koyamazsın oraya.
Ben kaleci miyim?
Bütün bir tabii ki kaleci.
Siz hiç konuşmadınız diye şu anda kaleci oldunuz.
Ya ben senden soru bekliyorum. <laughs>
Sağ açık, sol açık.
Sormaz sorarken
Sözü, sözümüzü kesmek
Sormadan ayı.
saksı gibi
Sağ açık,
istemedim.
otururum.
sol açık.
Hayır, ba- bayanlar varken biraz zor yani.
Yani orta saha.
Aralarda sıkıştırdık birbirlerini.
Araya daldın daldın İskender.
Bizi bazen unutuyorlar.
Ha, evet.
Biz Hurşit'le böyle merhaba Hurşit nasılsın filan
Yer kalırsa
Disco disco par disco disco
diyoruz birbirimize.
Değil.
partizane.
Nerede şimdi ben seyredeceğim sizi?
Şimdi bizim e, bu ara bayi toplantıları, kendi işlerimiz var. İşte sevgililer günüydü, şuydu buydu. İstanbul'da bir beklediğimiz bir yer var.
Evet.
Olursa cuma cumartesi geceleri.
Stelio'nun ayarlayacağım.
Ha, Stelio'nun.
<coughs> Cuma cumartesi geceleri bizi seyredebileceksin o zaman işte
Stelio adamımızdır. <laughs>
Ay hadi inşallah.
inşallah. İnşallah. Bakın.
O şimdi seyrediyordur bizi. Hadi Stelyo hallet şu işi artık.
Şimdi yani bu grup
Seviyor.
Sipariş.
sahne aldığı zaman e, halk konserinden tutun da işte İstanbul'un Stelio'dan kulaklarını çınlatıyoruz. Belli ki çok seçkin, en seçkin eğlence mekanına kadar on yedi yaşından on altı yaşından işte altmış altı yetmiş altı yaşına kadar geniş yelpazede bir seyirci kitlesi,
Kaç, tabii canım.
Kesin.
bir müşteri kitlesi zevk alıyor bundan. Yani on yedi yaşındaki de altmış yedi yetmiş yaşındaki de alıyor.
şey çok güzel oluyor.
Yani herkese hitap edecek. Trend e, çok şey var işin içinde. E, tadı bozulmamış, klasikleşmiş artık. Modası hiç geçmeyen çok şey var. Her şey var.
Bu her yerde olduğu gibi bazen protokol bir izleyici oluyor. Ne yaparsak yapalım hiçbir şekilde kalkmıyorlar.
Ha. Ha.
Yüzleri gülmüyor.
Sonunda.
Şimdi hani sonlara doğru şöyle bir hafiften omuzlar başlıyor. Bizim en sonunda belki bugün de söyleyeceğiz bir fidaydamız var. İnanır mısın Sabah Fidayda da ne olduğunu şaşırıyoruz ya. Herkes kurtlarını artık yani tutmaları mümkün değil. Masaların üstünde.
Siz havaya giriyorsunuz, onlar coşuyor,
Kurtlarını Yani
O protokol, o
protokol coşuyor.
protokol coşuyor ya.
böyle resmi oturanın masa üstüne göbek attığını görmüşümdür gecenin sonunda.
Önce
Gerçekten.
Tabii.
ekselans.
Evet Allah.
Yani hiç
Ha.
<laughs>
Böyle ekselans, böyle duruyorlar.
mümkün değil.
Ama ne vardır o protokolde de?
Sonra başlıyorlar.
Yani niye protokol insanı mesela eğlenemez mi?
Hayatım biz zaten kendimiz protokol sanatçılarıyız. Bunca
Hayır,
Gülemez mi?
yılın
onların
Yasak ediyorlar
kredisiyle.
birbirlerine karşı bir duruşları var bence.
kendilerini. Onlara yazık.
Evet var, evet öyle bir şey var.
Hayatım biz zaten bunca yılın
Demesinler, bak ne yapıyor,
Ya aslında
kredisiyle.
nasıl oynuyor.
Hayatım protokol sanatçısı değiliz demedik.
İskender'cim yanlış anla. Şimdi bunca yılın
O oturup...
Ay adamcağız bir laf edeyim dedi.
kredisiyle e,
<laughs>
Yani bir de eliyle de bastırdı ha.
saygıdeğerliğiyle.
Bak hala sarı
Evet gördüm.
Şöyle tutsam ellerimi daha iyi olur. Ebe, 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 ebe.
Ben, ben Çiğdem'i alayım dışarı gideyim biraz bu ara konuşmasını yapsın.
Çok özür dilerim. Hayır, yanlış
<laughs>
Şaka yapıyorum.
anlaşılmasına, yani ben kendim sunucu olarak bütün cumhurbaşkanlarının, başbakanlarının karşısında bütün o tarz kritik şeyler olduğunda mikrofon teslim edilen insanım. Hakeza dostlarımla birlikte zaten devlet şürekasının da saygısını, sevgisini yıllarca toplamış, kredisini almış insanlarız.
Tamam biz başka bir şey demedik ki. Biz protokolde oturan, hayır algılanmaz.
Yanlış algılanmasın.
Öyle oturan insanların gecenin sonunda kalkıp göbek attığını gördük dedik.
Ee, ha, algılanabilir. Ha,
Bunda bir
Odur odur.
Hani o kadar
şey yok ki.
algılanmasın diye.
eğlenceliyiz ki ama ben de diyorum ki hani onlar da eğlenebilirler.
Tabii o kadar eğlenceli. Tabii.
Ne kadar normal bir şey.
Tabii tabii tabii.
İşte ben de onu diyorum. Herkes bir şey diyor zaten. <laughs> Kendilerine yazık ediyorlar.
Siz de aynı şeyi mi söylüyordunuz yoksa?
Konuşabilir miyim?
Lütfen İskender.
Evet.
<laughs>
Böyle, böylelikle İskender'i dinlemiş olduk.
Buyurun. Buyurun Büyük İskender Bey.
Şimdi şöyle daha düzeltelim. Ee, komutanların olduğu bir ortamda şarkı söylüyordum.
Buyurun.
Şarkı bitiyor. Herkes komutana bakıyor. Komutan alkışlayınca hepsi alkışlıyor.
Hepsi alkışlıyor.
Aşağıda da astsubaylar iniyor. Bir indim aşağı, herkes masalar üstünde. <laughs> Yani e, mesele bu.
Ne güzel bir şey işte.
Birbirlerinden birbirlerine etkileniyorlar. Şimdi akşam üzeri ister mi? İşte bilmem ne bakanı veyahut da falan ne biçim oynadı, masanın üstüne çıktı filan.
Tabii masanın üstüne çıkmaktan ben bahsetmiyorum ama hani Dicle Hanım'ın söylediği gibi böyle eğlenmiyormuş gibi durum.
Hayır yani ben abartarak söylüyorum ki iyi anlaşılsın. Yani Çiğdemciğimin dediği gibi yanlış anlaşılmanın anlaşılmasın diye daha büyük bir açıklama yaptım. Geçerli
Ama o da
Yok yok.
mi?
sanatçının moralini bozan bir şey ya. Yani ön tarafta suratsız hani insan, bizler oradan o elektriği alıyoruz muhakkak.
Ama on, ama o işin şeysi öyle yani hani ilk başta öyle başlıyorlar.
Onların adabı öyle.
İşin adabı o şekilde.
Bizim de işimiz böyle haydi hoppa yani.
Arkalara bak sen.
<laughs> Arka, arkalar güzel.
Ya yok bazen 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 öyle bir şey oluyor ki e, atıyorum bir düğüne gidiyoruz mesela ya da bir sünnet düğününe bir şey bir şey bir şey. Orada oturuyorsun. Herkes birbirine hava atmakla meşgul. Hanımlar hanımları çekemiyor. Erkekler bunu yani devlet tabii tabii devlet erkanıyla falan alakası yok bu
Kimin çantası, kimin kıyafeti, kimin tek taşı değil mi ilk başta?
Ay o da
dediğimizin. Yani
Tabii tabii tabii.
zevkli bir şey ya.
suratlar asık. Herkes böyle birbirine acaba alkışlasak mı? Acaba biraz
Evet, o çok kötü.
Bir şöyle yapar mısın, mikrofonun önüne geliyor ötekine.
oynasak ne olur diyen. Ha.
Heh.
Ne yapacak? O insanların en sonunda gecenin sonunda masa üstünde oynadığını gördüm.
Evet.
Ya bu çok enteresan.
İşte o çok keyifli bir şey ya.
Neler?
Çok eğlenceli.
Canım bizim neşemiz onlara sirayet ediyor sonuçta.
Tabii ki.
Bu bir
Aa, sonunda ben şöyle
Ya biz
şey meselesi, elektrik
rangada rangada
eğleniyoruz ya.
meselesi.
rangada rang.
Ya ya bir ne olur nasıl bir daha yap bakayım.
Babi bu ses yok değil mi sen?
Onun onun eli amfili doğmuş o.
Ben de bir deneyeyim ya. Ben de biraz yapamıyorum.
Yani amfitörlü eli onun.
Evet ya.
Burada
Yo.
Sonradan olmadı.
yardımcısı var.
Ben yetişiyorum.
Asistan.
Olmaz o.
Oo.
Ben o yaşlarda
Daha çok fırın ekmek yemesi lazım.
Bir büyüteç tutmam lazım kulağıma. Yap bakayım.
Şaka gibi bir ses.
Yok.
Na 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 na.
İşte onu değiştirdik.
Resmen perküsyon.
O, o öyle çalınca ben kalkıp oynuyorum artık yani.
Aynen amfi varmış burada.
Baktım yapamıyorum.
Ders verelim mi?
Kime? Şaklatma dersin.
Sadece şu sesi çıkarma dersi.
Yemezler.
Yemezler mi?
Babi hiçbir sample'ı yok onun değil mi? Şeyde kayıtlı, keyboard'da.
Yok, sample yok ama aslında sample yapılsa hiç
Yok değil mi? Sen yapsana.
Hiç fena olmaz bak
fena olmaz yani. Resmen perküsyon.
Evet gerçekten ha.
orijinal.
Peki bu nasıl çıkıyor? Be- benim diyen adamlar çıkartamaz bu sesi.
Bilmiyorum. Ben yedi yaşındaydım sabah. Küçücük çocuktum, zil çalardım.
Hareketi keşfettiğinde. <laughs>
Zil çalardım, zil. O zil, hakikaten o zil benim parmaklarımı kuvvetlendirdi.
yedi yaşından beri üstünde çalışıyorsa tabii ki yapacak.
Oryantal zilleri dökmeydi eskiden, çok
Doğrudur.
Tabii tabii.
ağırdı.
Ben de piyano çalmaktan güçlendim
Çok ağır.
Ha.
herhalde.
Şimdi şimdi hafifledi. Her şeyden çaldıkları gibi zilin ayarından da çaldılar.
Bak fena değil.
Anladın? Zil, zil çalmaktan parmaklar kuvvetlendi çok.
Bence yapma. <laughs>